Bugün sizlerle beraber biraz değişik bir oyun oynayacağız. Hello Neighbor'dan sonra Scary Teacher diye bir teyzeciğimiz varmış. Daha doğrusu ee, ismi kötü öğretmen. Tabii ki hiçbir öğretmen kötü değil. Değil. Onda öyle bir şey yapmışlar, kötü öğretmen diye. Bakın şu tip işte bir şey diyor, evet. Burada ne dediğini anlamadım ama Missus T sanırım ismi. Mo Morse diyor. Arkadaşlar hiç ne dediğini anlamadım. İnşallah görevli, görevli oluyor bu sefer.
Oh, what a pleasant day it is.
Ne olacağına bakalım. Ha, gazete arıyor. Bakın bu kötü öğretmen. Evet. Scary Teacher. Aa, benim giymem mi gerekiyor lan? Giymek zorunda mı? Bir şey oluyormuş. Bas diyor. Ha, bunu arıyor. Arkadaşlar şöyle. Gerçekten gerçekten. Buraya koy diyor. Bunun üstüne koy şimdi diye kas diyor. Evet. Bakalım ne olacak? İlk başta öğretiyor. Bu arada yanımızda büyücü de var. Evet büyücü, bakın şimdi ne olacak?
I mean, who
Evet, amcam aradı arkadaşlar, kusura bakmayın. Devam et. Aa, elini kanattık.
<laughs> Ne oldu teacher, ne oldu?
Evet, sen öyle çocukları üzersen böyle sana yapırlar. Evet bakın. Aa, dans ediyor. Ne oldu?
Hadi yandan yandan aman oh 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 oh.
Ne oldu? Aa, aa, Skaters'ın ne oldu? Ne oldu? Kızgın öğretmen ne oldu? Denedin mi? He? He? Bir dakika, şimdi bir şeye bakacağım. Bu neymiş? Evet, bu ne olduğunu bilmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki bölüme geçiyoruz. Sıradaki bölümde ne diyor arkadaşlar? Yemeğine acı sos soğan katacağız. Bu arada kusura bakmayın, ben İngiliz İngilizce pek anlamıyorum. O yüzden diyor ki burada büyücü ne dediğini sen okur musun bize? Anladığın kadarıyla.
Definitely the best chef in the world.
Bak.
Kahvaltı diyor. Kahvaltıda bir şey yapacak.
Kahvaltı mı o so arkadaşlar? Aa, bakın çorbasına sanırım acı biber dökeceğiz.
Yemeği.
Evet bakın tipe bak lan, Skaters'la bak bak bak.
Ne oldu, yaşlanmış ya.
Evet, yaşlı bir öğretmen, evet. Aa, giyinmiyor, ne yapacağız? Yardımı ediyor aç. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız ki? Evet. Ben kapıyı açtım. Evet tamam.
Arkadaşlar o son şu kapıyı da kapatayım. Gelmesin. Esası kalsın. Şu azı sos. Şu arkadaşlar. Evet, orada kitap okuyor. Çorbası nerede ki bunun? Bunun çorbası nerede yalnız? Çorbası nerede olabilir? Şunu da alayım. Evet, bunun çorbasını dökmemiz gerekiyor. Her çorbası buradamış. Şöyle dökeyim. Ya da şunu mu?
Tık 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 tık. Tık tık.
Nasıl döksem?
Ha, tamam geliyor geliyor.
Aa, şimdi o gelmeden kaç diyor.
Koş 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 koş. Odasına girdi. Oo, teacher bayağı kitap okuyor.
Lalet, kızgın öğretmen.
Oo. Ay gidiyor teacher.
Kaçın arkadaşlar.
Git.
Belki bize gelirse. Evet, şimdi bakalım ne olacak. Evet. Sen demek çocuklara kötülük yapıyorsun he?
He.
Scary Teacher. Şimdi sen bittin baba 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 yürüyüşüne bak şimdi.
Al.
Did someone mix something in my breakfast?
İçi çok güzel.
Why is it a different color now?
Aa, kaybettik. Olmadı, anladı nasıl?
Nasıl anladı? Şoktayım.
Arkadaşlar büyücü şey yapmamız lazımdı.
Şoktayım.
Evet arkadaşlar, şimdi demin yapamadık ya. Nasıl yapacağız anlamadım. Evet, birkaç iyice sıkalım. Demin anladı sanırım ki. Bak baba baba o da gidiyor.
Git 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 git. Evet.
Şu kapağını alayım.
Aferin teacher. Çok teşekkürler. Bir de kabak.
Evet. Şu neymiş?
O burası. O tuz tuz.
Dur. O açsam arkadaşlar. Onun da değil o.
O tuz tuz. Masanın üstünde tuz.
Tamam, şuraya atalım. Allah Allah gelecek. Neyse o kitap okurken.
Tuz değil bunlar. Bu da değil masanın üstünde.
Bu acı sos. Bir dakika.
Açıyorsun.
Bu acı sos kokusu. Nerede acaba?
Masanın üstünde değil mi bir yerde?
Arkadaşlar bir dakika bir şey yap bir şey yapsın. Şu olabilir mi diye.
Hı?
Evet, bu tuz bu tuz.
Bu bu.
Ah, I'm looking forward to having my
İnşallah bu olur.
Saklan saklan orada saklan
favorite breakfast.
Kaçın arkadaşlar kaç.
orada saklan.
Diye kaçacağım birazcık. Az hadi inşallah bu sefer atacağız.
Evet.
Hadi evet. Kes lan sosunu da saati kırma lan lütfen. Hadi lütfen bir fotoğrafını da. Arkadaşlar tuz koyduk.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Ağlıyor. Yami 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 diyor. Yuh ama yuh ama sen de.
Ugh.
Evet. İşte bu, işte bu.
Aa, ve aa,
Aa, neredesin teacher?
ne oldu? İşte öyle ağla. Ağla. Scary Teacher mısın? Nesin sen ağla. Kızgın öğretmen, kötü öğretmen ağla.
O zaman oynuyoruz.
Aa, aman ha.
Eski,
Aman Ve neyse, sıradaki şeyimize geçelim.
Geçelim.
<laughs> This will always be my favorite show.
Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Burada Dayson izliyor. Ee, ben ne yapacağımızı anladım bu arada. Ne diyor?
<laughs> This will always be my... Oh!
Oynamayacak şu anda.
Hey!
Anam! Scary Teacher oynuyor.
What's happening?
Alalım şimdi arkadaşlar.
What? What's going on? What's, what's happening?
T V kır diyor anne. T V kıracağız arkadaşlar. Öldü.
Oğlum.
Gördü. Geliyor kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaçın. Fena geliyor hem de.
Gel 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 gel.
I will punish you, you little rascal!
Ya. Arkadaşlar ne yapacağımızı anladım. Masanın üstündeki sekizle Dayson'u kırpımı sürdükler. Tamam mı? Ama şimdi onun gitmesini bekliyorum. Şuraya daha iyi.
Bekle bekle kuşlama oynayalım.
Aa bu ne? Aa bize beş, beş tane verdi. Buna Dayson'u kırmamız lazım.
Çok iyi.
O birisi. O nerede şu anda? Nereye gittiğini diyor arkadaşlar. Tamam. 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 Arkadaşlar ne oldu?
Oh!
Aa, aa yine kadını bozdum
Ne?
Hey!
lan.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar kadını dans ediyor.
What's happening?
Kadını yine değiştik bu arada.
Oo, oo.
What?
Lan kadın değdi arkadaşlar.
What's going on? What's...
Gerçekten kadını değiştirmeyi başarttık biz başardık.
Başardık yaşasın.
Evet şimdi bakalım ne tepki verecek. Hazır mısın diyeceğim.
Oturun.
O zaman bakalım ne tepki vereceğim. Sikeytersi'de tepki vereceğim sen. Diyelim küstün öğretmen. Ha?
No!
Aa!
What happened to my T V?
Ee, öyle
My favorite show was about to
T V gitti diyor.
sinirlenirsin.
Ne yapacağım ben, ne söyleyeceğim?
start.
Bu oluyor, çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ee,
Allah Allah.
ee, işte öyle, öyle kalırsın. Ağlama, ağlama. Skater ağlama. Evet şimdi sıradaki serisi arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer de sanırım elbisesini kesecek. Öyle anladım ama hangi elbisesi?
Evet.
Aa bakın.
What should I wear to the masquerade party?
Mavi elbisesini kesti burada.
Of course, <laughs> I can look good in
Keselim keselim.
Ama o, o üst katta olabilir.
everything.
Ben diye durun bir dakika.
Dur dur nasıl yapalım dur. Ee, girelim.
Evet, evet biz şimdi yeniden geldik arkadaşlar.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Mavi elbisesini kestiniz bakın bunu. Makas da e, bazı yerde olabilir yok hocam. Sa ya evet şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ha, elbisesini kesmek için makasa ihtiyacımız var.
Makası nerede bulacağız?
Ben bunu az çok izledim. Hadi ben söylemeyeyim. Az çok izledim. Sanırım burada makasın olması lazım.
I'm definitely the best chef in the world.
Bakın. Bakın şu.
<laughs>
Lan bu makas mı? Arkadaşlar bununla da elbise keser mi böyle? Bak yemek pişiyor. Oh. Üst kata gireyim pencereden. Pencereden orada giriyorum. Buradan. Her şey dua eve bakmamız lazım. Evet. Evet, evet. Aa bak burada. Kes. E bu bunu kesemiyor.
Kes kes kes.
E neden kesemiyor?
Başka bir şey mi? Kes. Kes.
Dur bir dakika, o neyle kesecek orada da. Bunu kesemiyorsa ben neyle keseceğim? Arkadaşlar ben onu neyle keseceğim? He?
Başka bir şey olmaz.
Aa makas kesmiştir. Tamam. Ha tamam bununla keseceğiz. Tepeye çıkın. Tamam.
Giriyor giriyor. Nereye gidiyor?
Arkadaşlar yine o yere bulacağız. Orası zaten görüyorum. İnşallah e, sevgili kızgın öğretmenimizle karşılaşmayız diyor. Tamam. O nerede ya? En üst katta sanırım. Ben bismillah diye tepeye çıkıyorum arkadaşlar. Allah'ım. Orada gördüm. Aa geliyor kaçın. Arkadaşlar kaçın. Onlar çok fena geliyor.
Kaç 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 geliyor. Gel buraya lan dedim bakayım. Gel buraya.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar o, o, oradan kesip kaçmayı düşünüyorum.
Yakalayacağım seni.
Şimdi camdan kaç.
I will make sure you'll never bother me again.
Camdan kaçtım. Yes, go. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Kaç.
No! No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Helal olsun.
Yaşasın. Çak çak.
Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar kayıt. Ne oldu Scary Teacher? Kızgın öğretmen, kötü öğretmen yakalayamadım mı?
Ne oldu, ne oldu?
He? Erik dalı gevrektir.
Gel,
Erik dalı gevrektir.
yandan.
Yandan yandan. He? Ne oldu? Scary Teacher ağlama Scary Teacher. Neyse arkadaşlar daha fazla videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Scary Teacher bir dahaki bölümde de çok kötü yeneceğiz.
Hoşçakalın.
Çok kötü. Bir dahaki bölümde de yeneceğiz. Görüşürüz.